Tamam kalsın.
Eyvallah, hiçbir şey. Hiçbir şey.
Bunları biri getiriyor, araba nedeni getiriyor bunlar. Bunlar önüne gelemezsin bunlar ya.
Buradaydım ya. İşte Elif telefon etti. Tam ben arabaya çalıştım, uğultu şurada köşede başladı. Başladı.
Bakın.
Şurada oturun, taşkınlık yapmak yok bak.
Arkadaşlar
gelin çöpün. Çöp.
Taşkınlık yapmadığınız müddetçe.
Taşkınlık yapmak yok.
Bakın taşkınlık yaparsanız, etrafa zarar vermeye kalkışırsanız, bak biz sizlerin hepinizin acısını paylaşıyoruz ve sizleri seviyoruz ama taşkınlık yaptığınız zaman e, size burada Müdahale etmek zorunda kalınabilir. O yüzden lütfen sizden rica ediyorum arkadaşlar.
Komiserim, biz sadece neyin garantisini istiyoruz biliyor musun komiserim? Ben mantıklı olarak sadece bir cevap istiyorum. Bu kadar insanın ailesi sahip çıkılacak mı çıkılmayacak mı?
Tamam. Tamam. Ben telefon açtım arkadaşlar.
Bunun siz bile garantisini veremiyorsunuz bakın.
Tamam. Yetkili yetkili birilerini çağırırız.
Bize tatavata yapıyorsunuz yani. Şu anda konuşmalarımızın hepsi boş.
Yetkili birilerini çağırırız. O taleplerinizin hepsini, kim kaç kişi çıkarılmış, kaç kişi ölmüş, kaç kişi yaralı, hepsinin cevabını
Bunların, bunların cevaplarından hariç ben garanti istiyorum.
Yalan.
O kadar sübyan aç bir ilaçla yaşayacak.
Dün, dün komiserim, dün komiserim şey geldi.
Çoğunun sigortası geç yatırılıyor, yatırılmıyor.
Bir dakika. Taner Yıldız, Taner Bey. Tamam mı? Çıktı. Ondan sonra Cengiz Bey delikanlı adam.
Bunlar ne olacak yani?
Öyle bir delikanlı adam ki Manisa milletvekilimiz, şey Manisa Belediye Büyükşehir
Delikanlı adam.
Bana boş sohbetten önce bunların cevaplarını verin.
Belediye Başkanımız adam çıktı yüz elli bir tane ölü var dedi. Cenaze var dedi. Taner Yıldız'la takıştılar. Niye yapıyorlar?
Ben saat altıda yüz elli yedi tane ceset saydım dedi.
Çıktı Cengiz Bey harbiden.
Niye gizliyorlar? N T V'nin altında yazıyor yirmi tane ölü, bilmem kaç tane yaralı.
Sonra buraya Cengiz Bey geldi. Cengiz Bey küfür ettirdiler.
Niye saklıyorlar?
Abi on beşiler eleman, orada çalışan bir eleman yüz yirmi saymış, hemen yüz elli yediyi çıkardı.
Belediye başkanımız gelsin.
Orası çocukları kötü yemiyordu ondan.